I'll make a brand new start of it in old New York.
Evet, şimdi Bagel'dan çıktık ve e, Times Meydanı'ndan yürüyerek şeye doğru gidiyoruz.
Central
Central Park'a doğru gidiyoruz. İnanılmaz yani, şurada bir göstereyim size. <laughs> Yani ekranlar bu böyle hani yani zaten çok yüksek çözünürlüklü, inanılmaz.
Yüksek çözünürlükte.
Ama tabii akşam olduğunda insan daha çok etkiliyor. Ama şimdi gündüz de yani daha az insan varken gezmek de güzel oluyor gerçekten. Evet, şimdi Central Park'a doğru yola çıkıyoruz. Bugün New York'ta ilk tam günümüz aslında. Bir gün, e, evet.
Evet, dün öğleden sonraya kaldık çünkü tabii ki.
Dün birazcık yorucuydu bizim için. Çünkü yaşadığımız gün tekrar yaşamak zorunda kaldık. Ve hani çok zor direndik. sekiz buçuk dokuz gibi herhalde uyuduk. Ve hani bugün, bugün de herhalde altı buçuk gibi falan uyandık.
Ben beş gibi falan uyandım ya.
Hazırlandık, çıktık. Yani aslında güne de erken başlamış olduk. O yönden de iyi oldu. Evet. New York maceramız başlasın. <laughs> Evet, şimdi Magnolia pudingimizi yedik ve bu sırada da Amerikan futbol, Amerikan futbol değil ya. Ne? E, beyzbol <laughs> izledik.
Beyzbol.
Enteresan ve güzeldi. Burada böyle bayağı büyük bir alan var Central Park içerisinde. Böyle dört tane grup falan beyzbol oynuyorlar. Güzel, değişik bir spor. Bize kurallarını falan böyle anlamaya çalıştık. Ne ne manaya geliyor falan diye.
Yani evet. Bizim çok ilgimizi çekecek bir spor değil ama güzel. Fena da değil yani.
Neden güzel. Bu da şey çok tatlı ya yani. Bir sürü çok tatlı köpek var. Hepsi geziyorlar falan. Bak, gerçekten çok güzel. Şimdi size de Central Park'ın etrafını dolaşmaya devam edeceğiz. Kahvelerimizle beraber Amerikan Starbucks'ıyla içerek.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi Whole Foods'tan böyle meyveler falan aldık. İşte çilek, kavun, mango, karpuz falan aldık doğranmış şekilde. Onlarla Central Park'ta piknik yapıyoruz. Gerçekten çok güzel, böyle bir sürü aktiviteler olması, işte yürüyüşler, bir sürü spor yapan insanlar, işte etrafta işte daha önce gördüğümüz gibi o e, beyzbolun küçük versiyonlarını falan oynayan çocuklar vardı. Gerçekten çok tatlılardı. Böyle etraf çok güzel ya, aşırı canlı. İlter de bir yandan yanımda maç izliyor. <laughs> Evet, herkese merhabalar. Şimdi Brooklyn Bridge'e geldik. Buradan da bu popüler fotoğraf çekilme noktası Brooklyn Bridge'i de alarak Dumbo'ya gideceğiz. Çok güzel bir gün ya, böyle güneşli falan. Gündüzden de yine bagel'larımızı yedik. Açıkçası burada yediğimiz iki bagel da çok güzeldi ama sonuncusunun içine kırmızı soğan da koydurduk. O aşırı iyi oldu.
O güzel bir dokunuş oldu gerçekten.
Evet, bugünkü bagel'larımızı çektim mi hatırlamıyorum. Sanırım çekmeyi unuttum ama Tompkins Square Bagel'dan yedik. Güzeldi, lezzetliydi ama dün yediğimiz de güzeldi. Best Bagel olan. Yani ikisi arasında çok bir fark söyleyemeyeceğim açıkçası. Evet, gözlüğümü ben de alabilirim aşkım.
Vereyim.
<laughs>
I'm even today.
Evet, bu şu ana kadar keşfedilen en büyük dinozormuş. Kendisinin ismi e, Titanosaur. Arjantina'da bulunmuş ve inanılmaz büyüklükte.
Yüksekliği on dört metreydi. Şeyi de uzunluğu otuz yedi.
Yani on tane fil ağırlığındaymış. Evet, şu an beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama e, gittiğimiz müze gerçekten çok iyiydi. Herhalde üç buçuk dört saat falan geçirdik. Şimdi de çok acıktığımız için e, Kane isminde sanırım bir e, fried chicken yerine geldik. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Gerçekten çok açız. Umarım iyidir. Amerika'ya gelmişken fried chicken'ı denemek istedik. Yani Amerika'daki yediklerimizden yani sivilcelendim maalesef ama yapacak bir şey yok yani. Buraya gelmişken böyle fast food, buraya özel şeyler, hep duyduğum, gördüğüm şeyleri denemek istiyorum. O şekilde ama güzel bir gezi oluyor. Sadece bizi zorlayan şey tabii ki de jet lag. Ee, yani sabah altı gibi falan uyanıyoruz kesinlikle ve akşam on birde bizim için, yani Almanya'nın saatine göre gece üç dört olmuş oluyor. Tamamen pilimiz bitmiş oluyor yani kendimizi de odaya zor atıyoruz, öyle söyleyeyim. Ama en azından günü yaşamak güzel. Bugün de bayağı bir şey yaptık. Saat şu an daha sanırım beş bile olmadı. O yüzden e, bu Long Island Ferry sanırım ya da e, Öyle bir ismi olan bir bedava bir ferry varmış. Onunla beraber Özgürlük heykeline çok yakına kadar gidebiliyormuşsunuz. Öncesinde aslında baktık Özgürlük heykeline gidilen turlara ama hep böyle diğer adayı falan da gezdiriyorlar Özgürlük heykelinin yakınında olan. O yüzden o çok içimize yani çok beğenmedik. Şimdilik bir buna bakalım. Eğer de yani illa Özgürlük heykeline gidelim, o adada bulunalım falan dersek o zaman öyle bir tur alırız diye düşündük.
Beğenirsek, doymazsak bir tur daha döneriz belki. Ya da bir tane böyle kombosundan falan alırız, bilmiyorum.
Olur. Evet, şimdi feriye yetiştik.
Saat yedi ve kalkacak olan.
Evet.
Tabii biraz gecikiyor.
Evet. Şimdiden görüyoruz Özgürlük heykelini. Bakalım ne kadar yaklaşacak, ne kadar net, güzel görebileceğiz.
Ben yine gözlüğümü çıkarmaya çalışıyorum.
Aa, evet, mantıklı.
Ama nerede? Ha, şuradaymış.
Ve dışarıda böyle oturacak yerler olması da çok güzel. İzmir vapuru gibi. Ben az uykusuzluktan bayağı çökmüş durumdayım. Keşke makyajımı falan tazeleseydim. Ay. Neyse.
Sana da vereyim.
Olur, çok iyi olur. Teşekkür ederim. Bu arada biz şu an Staten Island Ferry'deyiz ve bu tamamen ücretsiz bir şey. Yani direkt geliyorsunuz saatleriyle biniyorsunuz ve hem de Özgürlük heykelini görmüş oluyorsunuz. Bu her zaman herkes şey diye bahsediyor. Hani New York'taki ücretsiz yapılabilecek en güzel şey.
Bakalım.
Evet, manzarayı izlemek için, manzara fotoğraf çekilmek için e, Summit'e geldik. Şimdi bakalım, bekliyoruz şu an. Sıradayız, bayağı bir fazla sıra vardı. Kontroller falan derken normalde on birdeydi randevumuz. Buraya mutlaka bir randevu rezervasyon yapmanız gerekiyor zaten bileti alırken. Biz bileti yine Ticket'tan aldık. Öyle olunca iyi oluyor açıkçası. Hani hiçbir bilet sıkıntısı olmadan direktman girebiliyoruz. Şimdi sırada bekliyoruz. Buranın önemli yanı burada her yer cam olduğu için kesinlikle etek giymemeniz <laughs> gerekiyor. Herkes o yüzden pantolon, şort vesaire o şekilde. Evet, her yer cam olduğu için bir de bize galoş verdiler. Burada eğer isterseniz gözlük de var ama biz kendi zaten gözlüğümüzü alıp geldik. Her yer cam olduğu için çok fazla güneş ışığı olduğundan mutlaka gözlüğünüze gelmeniz tavsiye ediliyor.
Millet yerden tavan yatıp yerden tavan çekiyor.
Evet ya.
<laughs> Büyük kediye bayıldım özellikle.
Ben de çok sevdim. Gözleri falan çok güzel ya.
Bak şuradaki Scottish de güzel.
Ay çok güzel. Bundan bulursak eğer gerçekten alalım. Şu küçük de çok güzel. Şu da çok güzel. Oturan da var köpek.
Hı.
İsmi de şöyle Jack Jay'mış. Bu nerede size onu da Şurada şöyle bir kitapçı var, daha çok anime, manga o tarz şeyler satıyorlar ama çok tatlıydı onlar. Artık yarın daha çok enerjimiz olduğunda geliriz çünkü artık enerjimiz bitti. İki katı gezdik ama bulamadık. Dedik artık yarın bakarız. Zaten otelimize yakın bir noktada. Evet şimdi um, Woody neydi outlet'in ismi?
Woodbury.
Woodburryoutlet için ee, bir otobüse bindik. Bir saatlik mesafede bir outlet ve herkes çok övüyor. Çok değer bir outletmiş. Ben dedik ki hadi görelim nasıl bir yermiş. Bakalım. Bayağı böyle bavulla falan gelen insanlar var. Hani o kadar alışveriş yapacak bir şey olursa ya, o kadar fırsat varsa alırız yani bir şey oradan.
Oradan alırız en kötü ihtimalle.
Bakalım. Çok merak ediyorum. Kendimizi şey gibi İstanbul'da hep görürdük ya öyle turistleri böyle bavullarla gidiyorlar ellerinde. Bakalım öyle bir <laughs> an yaşayacak mıyız?
Bakalım.
Evet. Evet, şimdi geri dönüş yoluna geçeceğiz. Otobüsü bekliyoruz. Bayağı bir şey aldık ve gerçekten hani uygun fiyatlı ürünler oldu hepsi de. Hava da gerçekten çok sıcak olduğu için artık dayanamadık. Yani dedik ki artık dönelim New York'a. Hani gelen, hani kalan zamanımızı e, normal Central Park'ta falan geçirelim. Ama şunu yapabilirdik tavsiye olarak, hani geldiğiniz valizlerden bir tanesi özellikle kabin bagajıysa onu boşaltıp buraya gelirken kullanabilirsiniz. O gerçekten çok yardımcı olur. Bizim eşya, aldığımız eşyaları sığacağını düşünüyorum ben valizimize. O yüzden ekstra bir valiz alma şeyi duymadık. Elime gelecek.
Elimde bir şey var zannetti. Keşke olsaydı.
Evet, keşke olsaydı. Tüh, hiçbir yemişimiz bir şeyimiz yok. Evet, şimdi bu sıcak maple şurubu, akçaağaç şurubu. Şöyle başlangıç yapayım. O kadar yani o maple şurup gerçekten çok lezzetliydi ama porsiyonlar bize biraz büyük geldi açıkçası. İlter zar zor bitirebildi. Bense bir miktarını şöyle <laughs> paket olarak direkt bir e, kutu verdiler. Onun içine direkt paket yaptım.
Ama lezzetliydi gerçekten.
Güzeldi, güzeldi.
Güzeldi.
Yani e, bizim normal Türkiye'de ya da Avrupa'da yediğimiz şeylerden farklı. E, pancake'lerden.
Evet.
Hem porsiyon olarak hem kıvam olarak da farklıydı açıkçası.
Bence de güzeldi. Buradakilerin sanırım böyle bir e, kriteri de e, şey olması, böyle kenarlarının çıtır olması.
Kenarlarını çıtır.
Her yorumda işte böyle bir TikTok'tan ya da bir YouTube'dan her türlü videoyu izledim. Burası gerçekten en çok önerilen yerlerden biriydi. Bir burası bir de e, Bobby's denilen bir yere çok öneriyorlardı ama hani burayı deneyince hani Bobby's daha şey, burası daha güzel falan gibi yorumlar vardı. Biz de burayı denemiş olduk ama güzeldi. Beğendik yani. O e, kalınlığı falan da güzeldi yani. Puf puftu. Şimdi Brooklyn'e gitmeyi istiyoruz yeniden.
Yiyebilecek durumda mısın bir şeyler?
Yürüyeceğiz sonuçta bayağı bir.
Okey.
Bir de açık mı orası? Umarım açıktır da.
Ben bir araştırayım.
Ee, bir tane Amazon dizisi vardı. Belki biliyorsunuzdur. Ee, bu e, Beer isminde. Orada sürekli Chicago Beef Sandwich yiyorlardı. Yani adam öyle bir dükkan işletiyor, onu yapan. Ve o kadar güzel sahneleri vardı ki sürekli yani o diziyi izlerken şey dedim, hani bundan yememiz lazım boyutundaydım ama hiçbir zaman hani Berlin'de ya da Almanya'da bunu yapan yakınlarda bir yer bulamamıştım. Şimdi burada bulmuşken dedik deneyelim. İki tane yeri çok güzel diyorlar. İşte ikisinden birini artık deneyeceğiz. Hava da burada en başta sabah çok şiddetli bir yağmur vardı, bayağı fırtına şeklinde.
Yürüyerek bir buçuk saat yalnız.
<laughs> Yürüyerek bir yürürüz gerçekten şu an.
Ama çıkarabilirim çünkü çok yani kalori bombası bir durumda olduğumuz için.
Gerçekten. Bayağı. Ya ben ilk defa İlter'i bu kadar böyle bir, hani bir şeyi yemekte zorlanırken gördüm. <laughs> Kendi tabağını yani bitirme konusunda.
Yani evet. Ben de uzun zamandır böyle bir challenge yaşamamıştım yani gerçekten.
<laughs> Tam Amerikan usulü oldu. Gerçekten. Tam böyle şey, Amerikan tipi bir şeydi. Ee, restorandı diyeyim yani, yerdi. O da güzel oldu gerçekten. Öyle bir şey de yaşamak. Yani genel olarak New York'u gerçekten beğendik.
Canlılık çok güzeldi.
Canlılık açısından özellikle hani Almanya'daki sakinlikten sonra buradaki canlılık, işte her yerin açık olması, insan kalabalığı falan aşırı hoşumuza gitti. Evet, şimdi yolumuzu Brooklyn'e doğru çevirelim ve devam edelim. Şimdi İlter araştırırken <laughs> Reddit'te okumuş ki bu gittiğimiz köprü, Manhattan Köprüsü Brooklyn Köprüsü'nden daha iyi çünkü Brooklyn Köprüsü manzarası var diye.
<laughs>
Manzarayı gösteriyor ve tellerin arkasında, bu bir. İki,
Ortalık çöp ve böyle şey tiplerle dolu, uğursuz tiplerle dolu yani.
gerçekten öyle yani, asla turistik bir yer değil yani.
Yandan metro geçiyor. Şimdi mesela gürültüsü. <laughs>
<laughs> Diyecek misin yok?
Ya manzara fena değil. Hani tel olmasa.
Tel olmasa iyiydi. Oteli de neden koyduklarını anlayabiliyorum.
Hayır bir de Reddit'te demişler ki gerçek New Yorker'lar bu köprüden yürürler falan diyor. Demek ki
Ya gerçek New Yorker'lar gerçekten yani. Şu manzarayı göstermek için uğraşıyorum da.
<laughs> tam bu kadardı.
Çok tatlısın. Evet, Donald Trump buradan çıkacakmış. Bayağı bir gazeteciler, polisler falan böyle bayağı bir burada kalabalık var. Evet, New York'ta artık son saatlerimiz. Ups. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Bavullarımızı alacağız. Oradan da havaalanına geçeceğiz. Güzeldi ya, güzel bir geziydi ama New York gerçekten şu an aşırı sıcak. Biz de ineceğimiz sonuçta Almanya bu kadar sıcak olmadığı için yine de böyle şey e, uzun şeyler giydik, şort falan giyim giyemedik yani. Ondan dolayı şu an gerçekten yanıyoruz. Zaten bayağı bronzlaştık bence <laughs> buranın güneşinden. Evet, sonunda Berlin'e geldik. Şimdi arabayı kısaca böyle bir şarj edeceğiz. Ondan sonra inşallah evimize doğru yol alacağız ama gerçekten çok bitik durumdayız. Yani böyle nöbet tutmuş gibi çünkü yani yola çıktığımızda saat yani bir saat iki gibi falan herhalde havalimanındaydık. Sonrasında işte altı saat falan gibi bir yolculuk sürdü. Ee, Brüksel'e indik. Brüksel'den de Berlin'e geçiş yaptık ama yani ben uyuyabildim en azından birazcık ama İlter hiç uyuyamadı. O da gerçekten çok yordu. Ben azıcık uyumuş olsam bile gerçekten hala daha çok yorgunum. Yani eve gidince normalde planımız günü yaşamaktı. Hani jet lag olmamak adına ama şu an hiç onu dayanacak noktada değiliz. Öyle büyük ihtimalle eve gidince nöbetten çıkmış gibi uyuruz. O şekilde umarım güzel bir video olmuştur. Ne çektim ne çekebildim hiç bilmiyorum. Ben mümkün olduğunca güzel anlarımızı yakalamaya çalıştım. Böyle ne yedik, ne içtik, nereye gittik vesaire. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.